Dora, kaç yaşındasın?
Efendim. 8.
Ne yapıyorsun şimdi?
Örgü.
Bakayım nasıl örüyorsun? Daha dün öğrendin değil mi bunu örmeyi, bu şekilde örmeyi?
Evet.
Daha önce sadece zincir çekiyordun.
Evet. Bazen bu olabiliyor.
İyice öğrendiğin zaman ilk ne örmeyi düşünüyorsun? Şapka mı öreceksin, atkı mı öreceksin, ne örersin?
Onu hiç düşünmedim.
Onu düşünmedin. Evet, gördüğünüz gibi Dora önce zincir çekiyordu. Onu da yeni öğrenmişti. Şimdi sık iğne dediğimiz tığ batmayı yapıyor. Biraz daha elini alıştırsın. Başka örgü modellerini örmeye başlayacak. Sıkılmıyorsun değil mi örerken Dora?
Hayır.
Mutlu oluyor musun ondan?
Mutlu oluyor muyum? Mutlu oluyorum. İnşallah bir şey örerim. Onu çok istiyorum.
Hem el becerin de artıyor sanırım değil mi böyle?
Evet.
Evet. Harikasın. Evet Dora, şimdi etamine geçti.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yanına yapıyorum. Deliğe.
Onları sen mi yaptın?
Evet. Deliği bulduktan sonra sol çaprazındaki deliğe giriyorum.
Süpersin.
Sonra sol çaprazdaki deliğe girdikten sonra onun sağsındaki deliğe giriyoruz. Sonra onun solundaki deliğe giriyoruz. Tekrar altında olan yere giriyoruz. Az önce yaptığımız şeyleri teker teker tekrarlıyoruz.
Tekrar buna bakıyorsun. Buna göre sayarak
Orada kaç tane varsa sayarak devam ediyoruz. Var. Yaptıktan sonra buraya giriyoruz. Böyle böyle altına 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 yapıyoruz.
böyle böyle. Peki etamini mi daha çok seviyorsun, örgüyü mü?
Örgüyü.
Örgüyü. Sen futbolda çok güzel oynuyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel. Kolay gelsin. Peki ne demek istersin buradan? Senin yaşında çocuklar yapabilir değil mi bu tip şeyleri?
Yapabilir. Ama böyle hiç zorlanmamaları lazım değil. Biraz zorlanabilirler. Tekrar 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 tekrar. İlk önce zincir çekiliyor. Sonra benim yaptığıma geçiliyor.
Bıkmamak gerekiyor değil mi?
Öyle öyle bıkmamak gerekiyor.
Bıkma, sevmek gerekiyor bir de.
Sabır, evet. Bir de sabır.
Sabır, evet.
Sabır.
Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yavaş yavaş. Problem vermeden yapıyoruz. Tamam. Bu sefer tamam.
Tamam.
Bakalım. Çok güzel oldu. Aa, ikili dikiyor bu.
Kaldır bakalım kilidini.
Kaldıralım kilidimizi.
Çevir bakalım.
Şu tarafa.
Evet.
Güzelmiş. Şimdi bunu deniyoruz. Kalpi de yapacağım birazdan.
Kilitle makinanı.
Kilitledik makinemizi. Gel, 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 gel. Biraz daha gel. Tamam. Peki buradan nasıl gideceğim?
<laughs> Ayarlarız onu.
İş zor. Şuradan çeksem şöyle.
Çıkabilirsin. Kaldır makinanı.
Aynen, oradan bir çıkayım ben ya.
Çevir.
Çıkışmam o. Buradan bir geleyim, şuraya döneyim, oradan devam edeyim böyle.
Tamam. Tamam. İndir kilidini.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Şunu yapıyoruz.
Kilidini indir.
Kilidimi indireceğim. Dur anne. Bir dakika, şu an acayip şeyim.